Herkese iyi günler. Kanalımı beğenip abone olan herkese kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar, daha önceki videolarımda KONTROLMATİK hissesini yorumlamıştık ve e, altı doksanlarda halka arz olan Kontrolmatik'in o zamanki dönem ellilerden e, elliden sonra artık sepet hisse olabileceğini, yani iniş çıkışlarının olabileceği, artı yüzde on iniş çıkışın olduğu bir hissenin e, alış satışlarına dikkat edilmesi gerektiğini söylemişim. Söyledim ve bunda yorumlarda bana bayağı bir itiraz edenler oldu. Ama nitekim benim dediğime döndü. yüzde dört ile yüzde yetmiş altmış arası iniş çıkışlar var. Yüz, yüz, yüzleri bir türlü geçemedi. Hani yatırımlarını falan takip ediyoruz. Türkmenistan'a olan yatırımlarını falan da takip ediyoruz. Fakat e, yani benim dediğim gerçekleşti. E, yüzden alıyorsun, yetmişten satan var. yetmişten alıyor, yüzde geri satıyor ve yüzleri bir türlü aşamadı. Ben e, kısa vadede yaptığımız e, bu öngörü gerçekleşti. Ha bundan sonra yüzleri aşar mı? Ne zaman aşar? Bunları da zaman içerisinde yapacağımız yorumlarda, videolarda anlatacağım. Ama e, bana o yorumlarda sallayanlar, yüz, üçlü haneleri aştı gidecek diyenler maalesef üçlere geldi. yüz dördü falan bu zaman geri düşüyor. Yani alış satış hissesine dönüştü. Ben de önceki videomda e, aşağılara inip bakabilirsiniz. Aynı bunları söyledim. Şimdi ben burada e, hisseleri yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle kimseye öneride bulunmuyoruz. Zaten yasak bu. S P K'nın uyarısı gereğince yatırım tavsiyesini YouTube'lardan veremeyiz. Zaten ben de her videomda söylüyorum. Sadece burada bilgilendirme amaçlı gördüğümüz e, bazı eksiklikleri tecrübemize dayanarak ben orada Kontrolmatik'in e, halka arzdan kısa bir zaman sonra yüzde, yüzde on, yüzde dokuz gibi artışların ve e, bir iki gün sonra tekrar yüzde eksi dokuzların oluşunun normal olmadığını, yani yükselişlerin bu denli çıkıp bu denli düşmemesi gerektiğini, belli bir şeyden sonra altmış, yetmiş, seksenlerden sonra alınamayacağını, çünkü geri düşüşlerin olabileceğini, sepet bir hisseye dönebileceğini söylemişim. Nitekim yüzlere gelip de yüzden doksan dokuzdan yakalananlar bir aydır falan bekliyor. Hatta yetmişlere falan düşüyor. Nakide ihtiyacı olduğunuz zaman da mecbur yetmişten de satanlar oluyordur. Yoksa yatırımlarını tabii ki takip ediyoruz. Türkmenistan'a, yurt dışına e, satışlarını Kontrolmatik'in kar getiren bir şirket olduğunu söylüyoruz. Ama e, altı doksanlarda halka arz olmuş bir şirketin bir anda yüzlere falan çıkmasında normal olmadığını söyledik. Ama ilerleyen zamanlarda uzun vadede illaki yüzleri geçecektir. E, yüz dördü kıracaktır ama iki yüz üç yüzlere çıkabileceğini söyleyebilir miyiz? E, yüz dörtleri aşar, yüz yirmiden geri dönüş yapar. Yani bir alış satış hissesi, burada mühim olan kara kazancı yakalayabilmek, zarara yakalanmamak, yüzden alıp yetmişten satmamak. Bu al sat hissesi oluyor, sepet hissesi oluyor.
Şimdi de Kontrolmatik hakkında olduğu gibi diğer hisseler hakkında da bazen bilgiler veriyoruz. Benim yanıldığım olursa yorumlara yazın. Yanıldığımızda kabul ederiz ama çoğu bilgilerim de kesinlikle doğru çıkıyor. Bu kontrolmatikte bilhassa bana çok eleştiri geldi. Ama görüyorsunuz yüzlere çıkıyor, tekrar düşüşlere iniyor. Yani yüzden alıp da beklemek akıl kârı değil. Ee, olası bir para nakit ihtiyacında yetmişlerde seksenlerde ne kadar bekleyeceği belli değil. Satış durumuna düşeriz. Bu yüzden yani benim hani söylediğim yorumlarda kesinlikle sizi yanıltıcı bilgi yoktur. Söylediklerimde yüzde altmış, yüzde yetmiş sekizi çıkıyor. yüzde yirmi hata payı kesinlikle olacaktır. E, bu bilgilenme amaçlı bu videolardır. Yani eğitim amaçlıdır. Hisseyi takip amaçlıdır. Kesinlikle burada biz bir e, yatırım tavsiyesinde bulunmuyoruz. Yatırım tavsiyesinde zaten bulunmak da yasaktır. E, yani bu tür e, eleştirilerinizde de yanıldığımız yönleri yazarsanız biz de bilgilenmiş oluruz. Herkese sevgiler, saygılar.